Yaparsınız.
altmış iki doksan merkez otuz sekiz yirmi iki.
Girdi bile. Arkası zayıf kalmasın. Biz, siz bizim
Gri renkli Clio. Ee, bu araçta
Gönül isterdi ki bugün burada Ereğli halkının elde ettiğimiz kazanımlarını, esnafın, tüccarın, sanayicimizin mutluluğunu paylaşmak için toplanalım. Ama maalesef iki bin altıda Ereğli'ye ayak basanlar bizim mutluluğumuzu alıp götürdüler. Ey ruh, biz bu noktaya gelene kadar gerçekten çok sabır gösterdik. iki bin altı yılından bu yana yaşadıklarımız ortada. Görmediğimiz zulüm kalmadı. Ereğli sekiz yıl öncesine kadar Küçük Paris, Küçük İstanbul diye anılırdı ama bugün Ereğli son sekiz yılda elli bin insanı göç vermiş, icradaki dosya sayısı yetmiş bine çıkmış, Ereğli neredeyse ipoteksiz mesken kalmamış, çarşı esnafımız siftah yapamaz duruma gelmiş. Bin nakliyeci bilerek batırılmış, altı yüz tüccarı bilerek batırılmış ve ellerindeki varı yoğu ne varsa yirmi beş yıllık birikimleri ellerinden alınmış. Ey ruh, karşıdaki ey ruh bunların hepsini almış. Tüm bunları kim yaptı? Bizim kahraman, vatansever, Atatürkçü, milletini sever diye bildiğimiz ordudan emekli olduktan sonra OYAK'ın başına geçen sevgili paşalarımız yapmıştır. Bu sözde vatansever paşalar Ereğli'de sadece nakliyeci ve tüccarı mı batırdı? Elbette hayır. on bir bin çalışan sayısını bugün beş binlere düşürdü. Artık bu acımasızlığa dur diyoruz. Ereğli'ye çektirdiğiniz bu zulüm yeter.
Erdemir işçisine siz çok para kazanıyorsunuz deyip herkesin maaşlarını en alt seviyeye düşürdü. altı yıl önce ne yaptılar biliyor musunuz? Hafızalarımızı biraz tazeleyelim. Erdemir zarar ediyor, fabrika kapatılacak korkusu yayıp işçinin maaşlarından yüzde otuz beş kesinti yaptılar. Bu kesinti için işçileri ikna eden kendi yöneticilerine sarı zarflar dağıttılar. Yani işçinin cebinden parasının alınmasına yardım edenlere ellişer bin lira ödül verdiler. Bunu bütün Erdemir işçisi biliyor. Maaşları düşürmekle kaldılar mı? Şimdi de taşeron sistemine, yani kölelik sistemi yaygınlaşıyor. Amaçları asgari ücretle insanları köle gibi çalıştırmak. Şu ana kadar güvenliği özelleştirdiler, limanı özelleştirdiler. Şimdi sırada üretim yerleri var. Bunlar özelleştirmenin de özelleştirmesini yapıp karlarına kar katmaktan başka bir şey düşünmüyorlar. Sözde zarar ederken işçinin maaşına göz, göz diken Oyak paşaları milyar dolar kar ettiğinde işçiyi görmüyor bile. Bakın size çok daha acı bir şey söyleyeyim. Bunlarda nasıl bir vicdan var? Siz yorumlayın. Bunlar Erdemir'i satın aldıklarında ilk icraatları neydi biliyor musunuz? Kız yetiştirme yurdunun yemeğini kesmek. Evet, bunu Oyak'ın sözde vatansever paşaları yaptı. O kız yetiştirme yurdunda kimsesiz gariban çocukların kursağına giden yemeği kestiler. Yazıklar olsun böyle bir zihniyete. Bitti mi? Bu kadar mı? Bunların zulümleri. Daha çok var. İnanın yirmi dört saat burada konuşsam bunların zulümlerini anlatmakla yine de bitiremem. Bu Oyak'ın paşaları Erdemir'in satış ve satın alma müdürlüklerini Ereğli'den kopardılar, İstanbul'a taşıdılar. Niye biliyor musunuz? Ereğli'deki bizim fırıncımız, ekmek, fırıncımızdan ekmek almamak için, Ereğli'deki pazar elindeki bizim pazarcımızdan patates, soğan almamak için, Erdemir özelleşmeden önce ihtiyaçlarını bizim kışladaki Belen sanayisindeki sanayicilerimizden karşılıyordu. Şimdi bırakın bir tane civatayı, o civatanın samununu bile Ereğli'den almıyor. Bunlar Ereğli'den hiçbir şey almıyor. Dedik ya, bu Erdemir'i yönetenlerin karınları acıksa Ereğli'den yemiyor, İstanbul'da yemeğe gidiyor. Sırf Ereğli esnafı kazanmasın diye işçinin yemeğini, yemeğini bile kendi yandaşlarına ihale edip Ereğli'den almıyorlar. Türkiye, Türkiye'nin her tarafından bu fabrikaya işçi alıyorlar. Ereğli'nin çocukları ise gurbette benzin istasyonlarında, inşaatlarda çalışmak zorunda bırakılıyor. Bunların sekiz yılda sorumluluk projesi yapıyoruz dedikleri bir tane proje var. Başka da zaten bir çivileri bilen yok Ereğli'de. O da nedir biliyor musunuz? Bir matematik yarışması yapıp kazanana çeyrek altın veriyorlar. Koskoca milyar dolarlık Erdemir yönetimi sözde vatansever Atatürkçü paşaların sosyal sorumluluk projesi işte bu. Bir tane okula boya vermezler, bir tane camiye yardım etmezler. Bırakın yardımı, daha bizim elimizde avucumuzda ne varsa ona göz dikiyorlar. Denizimizi kirlettiler, havamızı kirlettiler. Bu fabrikanın tozunu dumanını bize yutturuyorlar. Kaymağını ise Oyak'ın sözde vatansever paşaları saltanata devam ediyor.
Buradan onların ruhlarına sesleniyorum. Çünkü kendileri ortada ruh yok. Ey ruh! Artık çık ortaya. Yaptığınız zulümler bizi canımızdan bezdirdi. Bundan sonra zulümlerinize karşı susmayacağız. Çünkü biz Erdemir'den bedava mal istemedik. Ayrıcalık istemedik. Avantadan işler istemedik. Biz hakkımızı olanı istiyoruz. Ey Oyak, adaletli ol. Ey Ali Pandır, fitne kraliçeyi kontrol altına al. Fitnelikle bu işler olmaz. Yürekli ve cesaretli ol, adaletli ol. Biz bugüne kadar zaten ödenmesi gereken ne bedel varsa hepsini ödedik. Bundan sonra siz bedel ödeyeceksiniz. Ereğli'nin haklarını vereceksiniz.
Yardım edecekler. Tozunu, dumanını bu, burada hava kirliliğini yaşarken biraz da bize sübvansiyon yapacaklar. Burada dokuz yüz elli tane kamyoncumuz vardı. Daha önce bin iki yüz taneydi. dokuz yüz elli oldu. Özelleştikten sonra altmış taneye düştü bu kamyoncumuz sayısı. Burada ne oldu? Saç tüccarları vardı altı yüz tane. altı yüz tane saç tüccarının yanında ne oluyordu? üç beş kişi, on kişi çalışıyordu. Kaldı altmış tane saç tüccarı arkadaşımız. Yani biz e, e, Er, Erdemir bizim düşmanımız değil ki. Erdemir'le Ereğli et tırnaktır. Fakat Erdemir, Oyak, Ereğli'ye yüzünü dönmesi lazım. Teşekkür ederim. Dinlediklerinizden dolayı.
Olursa inşallah başarıya ulaşacağız. Bütün yerel siyasi parti arkadaşlara da hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ereğli hepimizin, hepimiz çok mücadele etmemiz lazım. Bunların çünkü duyguları tamamen kapalı.